Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed! Allah'ı sevdiğini iddia eden ve onun sevgisini kazanmak isteyen kimselere de ki, eğer siz gerçekten de Allah'ı seviyorsanız, Allah'ın emirlerini size ileten bir elçi olarak bana ve bana indirilen Kur'an'a uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah pişmanlıkla tevbe edildiği takdirde en büyük günahları bile bağışlayandır, merhamet edendir. Ali İmran Suresi otuz birinci ayette Allah-u Teala Allah'ı seviyorsanız ifadesi imanın sevgiye dönüşmesi ve sevginin üzerinde inşa edilen kulluğun tekamül etmesi bakımından dikkate alınması gereken önemli bir mesajdır. Çünkü Allah'a giden yol kalpteki sevgiden geçer. Sevginin olmadığı kalpte Allah olmaz. Rabbim ne için yaratıldıysak onun için yaşat bizi.